Arkadaşlar kanalıma, aileme, hayatıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Güzel ülkemin güzel insanları. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Kanalıma, aileme, hayatıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolunda mı gençler? Berivanım da çiçeğim, bir gün sana geleceğim. Töreleri, aşireti senin için yeneceğim. Bir kez sana bağlanmışım. Ben kendimi unutmuşam. Sevdan ile kavrulmuşam. Arkadaşlar anketlere katılalım, like atalım, sohbetimize gelelim. Haydi güzel ülkemin güzel insanları. Ses ver, ses ver. Ses ver, ses ver. Arkadaşlar kanalıma, aileme, hayatıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz güzel ülkemin güzel insanları. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ses ver, ses ver. Anketlere katılalım, like atalım, abone olalım. Arkadaşlar anketlere katılalım, like atalım, abone olalım. <laughs> Haydi ses ver. Kimler burada? Ses ver. Anketlere katıl. Hangi takımlısın? Konuşacaksan konuş. Burada sohbete gel ya da like at, abone ol. Sesver.com. Kalbimizden kopuyor bu şarkı sana. Sanmasınlar ikimizi ayrı yollarda. Para pula değiş. Aşkım sana.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma, aileme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Her şey yolunda mı gençler? Kalbinden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de gitmiyor. İki sohbet aralı bütün mesafemiz, geldim anlamıyor. Bir zamanlar sevdiğin, aşkı bildiğin günler oldu mu? Hiç yüzünden alınmak, her güzel şeye alınmak, bitik ve mutsuz anılmak, alın yazımsa sildim. Arkadaşlar anketlere katılalım. Lütfen anketlere katılalım. Like atalım, yorumlara gelelim. Güzel ülkemin güzel insanları. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar anketlere katılalım. Üzüm geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran, alatıp kalanı, üzüm kıyıma vuran. Elfida. Arkadaşlar kanalıma, aileme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kimse yok mu kardeşler? Kimse yok mu kardeşler? Kardeşler kimse yok mu?
Arkadaşlar kimse yok mu ya? Kimse yok mu? Gel sohbete gel sohbete. Like atan kardeş sohbete gel. Muhabbete gel. Başka bir şey istemiyorum. Sohbete gelir misin? Like atıyorsun, teşekkür ederim. Ama sohbet daha önemli benim için. Sohbete gelir misin? Arkadaşlar sohbete gelin. Çok bir şey istemiyorum. Sohbete gelin. Sohbete gelin arkadaşlar. Sohbete gelin ya. Sohbete gelin. Allah aşkına sohbete gelin ya. Sohbete gelin. Sohbete gel. Sohbete bak. Sohbet var aşağıda. Kimler burada arkadaşlar? Kimler burada? Ses ver. Ses ver, ses ver. Kimler burada? Kimler burada? Arkadaşlar kimler burada? Kimler?
Arkadaşlar kanalıma, aileme, hayatıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sohbete gelin daha, sohbete gelin ya.